Evet sevgili takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok pratik ama çok lezzetli bir kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltımız için üç tane patatesi soyduk. Şimdi rendeleyeceğiz. Son patatesimizi de rendeleyelim. Rendeleme işimiz bitti. Şimdi patateslerimizi iyice sıkıp suyunu alalım. Evet, rendeleme işimiz bitti. Şimdi bir süzgece dökelim. Böyle. Şimdi bir kenarda iyice suyunu alalım patatesimizin. İyice sıktırıp suyunu alalım. Evet, iki yumurtamızı kıralım. Evet, bir kaşık kırmızı çay kaşığı toz biber, bir kaşık pul biber, bir çay kaşığın yarısı kadar toz biber, karabiber yani, çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı un. İyice karıştıralım. Evet, karışımımızı iyice karıştırdıktan sonra iki yüz yirmi beş gram rendelenmiş kaşar. İyice karıştıralım. Evet, iyice karıştırdık. Karışma işlemi bitti. Şimdi pişirmeye alalım. Tuzu az gelirse isteğe göre ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, tabağımızı ocağa aldık. beş kaşık sıvı yağ. Evet, tavamız iyice kızsın. Şimdi tavamıza boşaltalım. Evet, on dakika kısık ateşte pişirdik. Şimdi yağını bir ya-, kapak yardımıyla süzelim. Evet, çevirdik. Şimdi on dakikada bu tarafı kızarsın. Evet, kahvaltılığımız pişti. Bakın altı üstü. Bir tarafta çok güzel. Şimdi altını söndürelim.
Servis tabağımıza alalım. Evet, yirmi dakikaya kahvaltılığımız. Bakın çok güzel, şahane. Kesinlikle içi çiğ kalmadı. İçi dışı yirmi dakikaya mükemmel bir kahvaltılık oldu. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.